Mecidiyeköy'deyiz. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye vatandaşlara soruyoruz. 15'e ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Valla eskiden Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyordum ama şimdi artık onu sevemiyorum.
Peki Kılıçdaroğlu'nu destekler misin?
Valla Kılıçdaroğlu'nu eskiden desteklerdim ama şimdi ikisinde aynıdır. İkisinde farkı yok.
İkisine de vermeyeceğim. Teşekkür ederim.
Verirsen de HDP veririm ya da İYİ Parti'ye.
Demirtaş.
Çünkü görmüyorsun abi, insanlar aç, açıkta, insanlar perişan olmuş.
Verirsen Demirtaş ya da Meral Akşener'e verirsin.
Evet, severim sayarım başkanımı.
İkisini de.
Evet.
Hayır, Meral Akşener'le Demirtaş çok fazla anlaşamıyor da. O yüzden kafan karıştı.
Yok, anlaşıyor.
Anlaşıyor mu?
Nasıl? Onun cezaevine ziyaretine gitmiş abi. Kaç kere gittiler ziyaretine.
Anlaşabiliyor mu?
Yani dedi İYİ Parti dedi ki çıkar adamını, boşuna boşuna suçluyorsun. Adam boşu boşuna cezaevinde. Avrupa bile dedi. Çıkarmadı Cumhurbaşkanı. Niye çıkarmıyor? Çünkü biliyor kazanacağını ondan.
Meral Akşener'in Demirtaş'la hani aynı masada oturmayız diye bir cümlesi vardı yanlış hatırlamıyorsam ama.
Yok var. Kaç kere onun cezaevine gidip ziyaret ettiği de var.
Meral Hanım Demirtaş'ı yanında.
Evet. İYİ Parti
O zaman buna Meral Hanım'la Demirtaş yakın samimi arkadaşlar.
yakınlar ya. Kaç kere gittiler cezaevine, kaç kere ziyaret ettiler. Hani kaç kere adamı savundu, dedi ki çıkar onu cezaevine, çıkarmadılar.
Çıkamadı.
Avrupa bile dedi çıkar, çıkarmadı. Adamı boşu boşuna suçluyorlar.
O zaman oyun Demirtaş ya da Meral Akşener.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çünkü şu an görüyorsunuz insanlar haksızlık yapıyor. İnsanın hakkını yiyorlar. Hep kendini düşünüyorlar, hep kendi menfaatini düşünüyorlar. Şimdi görüyorsun o depremde yaşananlar. Hani 3 Şubat'ta dedi ki, hani bilim adamı diyor ki 3 Şubat'ta uyardı dedi.
Kılıçdaroğlu Demirtaş'ın hakkını düşünmüyor mu? Sadece Meral Hanım mı düşünüyor?
Yok düşünüyor. Nasıl düşünmüyor?
Kılıçdaroğlu da düşünüyor değil mi?
Bunlar da düşünüyor.
Meral Hanım da düşünüyor.
Hepsi düşünüyor ama hani gel gör, adamlar biliyor kazanacağını.
Elden bir şey gelmiyor.
Onun için vermiyor. Ha o kazanırsa o Suriye'deki, Azerbaycan, Türkmenistan'daki getiren, yurt dışında getiren insanları getirecek buraya. Onların oyunu kazanacak. De Türkiye'de bu insanoğlunu kazanamaz. O kazansa kazansa kimse kazanacak? Ya Suriye'de getiren göçmenlerde kazanacak, ya Özbekistan ya da Türkmenistan'da kazanacak oylarını. Başkasında kazanamaz ki. Çünkü Türkiye kimseye vermiyor.
Teşekkür ederim.
Türkiye ona vermeyecek ha. Ben onu biliyorum. Ama kazansa kazansa bu yurt dışındaki insanlar da kazanır. Başka kimse de kazanamaz.
Sağ olasın. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Ülkenin durumunu görüyorsunuz. 20 seneden beri yaptıklarını da görüyoruz. Aslında Kılıçdaroğlu'nu da pek şey yapmıyorum. Onun da basit yani çok zayıf bir muhalefet olduğunu düşünüyorum. Yani eline bir sürü fırsatlar geçmesine rağmen değerlendirmediğini düşünüyorum. Ama ikisi arasında hangisini seçerseniz diyorsanız Kılıçdaroğlu, her zaman değişiklikte fayda vardır.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Sence?
Bilemiyorum abi.
Tayyip Erdoğan tabii ki.
Neden abi?
Dünya lideri olduğu için olamaz mı?
Saygı duyarım abi. Teşekkürler.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Soru mu bu?
Az önce abim de aynısını söyledi.
Soru mu?
Evet.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Abim de aynısını dedi. Recep Tayyip Erdoğan dedi.
Yani artık ö, ö, ö.
Abim dünya lideri dedi.
Hangi dünyanın lideri? 1923 mü? Hangi dünyanın lideri? Ha, halife o, halife. Bak şimdi işin şeyi. Ben onların zihniyetten nefret ediyorum. Onların fikirlerine nefret, dil satmalarından, halkı küçümselemelerinden, parmak sallamalarından, çocuklarımın, torunlarımın geleceğini yok etmesinden nefret ediyorum. Dilerim sağlıkla çeker gider insanlar. Evet, belki de gitmeyecek ve herkes birbirine çok. 80 öncesi döndürecek bizi. Benim bütün endişem o. Çocuklarım için, torunlarım için, sizler için falan. Bize bir şey olmaz. Ama onlar gelecek hiç göremiyorum. Zaten ekonomi lağımda.
Sağ olun. Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Selahattin Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Mağdurun yanında olduğu için biz de onlar gibi mağduruz çünkü.
Peki son iki Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalsa destekler misiniz birini?
Ya sonuçta kaybeden halklar olursa yasa doğru dürüst yapılmadığı sürece hangisi olması çok önemli değildir. Bileşenler Türkiye'nin gerçeğini görüp de anayasa yaparlarsa Kemal Kılıçdaroğlu gelmiş, Tayyip Erdoğan gelmiş çok önemli değildir. Çünkü o yasa içerisinde yapar.
O zaman ikisine de vermez.
Ya ikisine de vermem. Ama doğrusu odur.
Sağ olun.
Yasa dışında uygun gördüğü her şeye ben vermem. Ama anayasa içerisinde, gerçek anayasa içerisinde hepsine başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi şu anda belli değil.
Abi 2 ay kaldı.
Belli değil, belli olmaz.
Belirleyelim abi.
Yok, belli olmaz.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki. Çünkü geleceğimizin umudu Kılıçdaroğlu. Demokrasi, insan hakları bütün Kılıçdaroğlu'nda bekliyoruz. Yeteri kadar 21 yıl oldu şeyi denedik. Tayyip'i denedik. Şimdi umudumuz Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun, iyi günler. Buyurun abim, Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Abi ben yabancıyım.
İyi günler. Hanımefendi merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Var mı nedeni? Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Öyle.
Sağ olun. Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Sağ olun. Ablacığım Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Var mı bir nedeni? Buyurun.
Demokrat.
Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Buyurun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Var mı nedeni?
Hiçbir nedeni yok. Doğru, dürüst. Dürüst bir adam.
Dürüst bir olduğu için.
Evet.
Nasıl altılı masa hakkında düşüncen ne abi?
Altılı masa dağılmayacak, memleketi feraha ulaştıracak.
Meral Hanım sabaha kadar toplantı yaptı.
Olabilir o.
Neden yaptı sizce?
Olabilir, olabilir. O konuşarak, karşılıklı ifade ederek anlaşmaya çalışırlar. Pazartesi görürüz.
Sağ olun.
Sen de sağ ol.
Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Düşünmem lazım ya.
Düşünelim abi.
Senin vaktini alırım ama ya.
İki ayımız var abi.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ya şimdi bu yaşa geldim, hiçbirine güvenmiyorum. Ne diyeceğim ben?
Bilemiyorum abi.
Soğanda buna bir puan kırdım. Sonra enflasyonu yılbaşında düşürecek. Oradan da bir puan kırdım. Bu yabancıları da içimize soktu. Bunun artık tutulacak bir yanı yok.
Kimi destekleyeceksin abi?
Bilmiyorum ben. Sizce kime vermek lazım? Destek mi?
Bilemiyorum abi.
Aramızda kalır ya.
Yok abi biz vatandaşın nabzını yok.
Kafam durdu bu yaşa kadar. Ben böyle rezalet görmedim ya.
60-65 gün falan kaldı abim artık.
Günde 3 kere zam yapıyorlar peynire, domatese, zeytine. Gerçekten bak. Siz rahatsız olmuyorsunuz herhalde.
Sağ ol abi. Yayınlayacağım abi. Teşekkür ederim.
Memleket neresi?
İstanbul abi.
Ya hepimiz İstanbulluyuz. Bırak şimdi.
<laughs> Sağ ol abi. Hanımefendi merhaba. Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi ben değişmesini istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu diyorum.
Neden var mı bir neden?
Biz 5500 lira en düşük emekli maaşıyla nasıl geçineceğiz? 3000 lira ev kirası veriyorum.
Vallahi doğru söylüyorsun abi.
Tamam mı? Yani bilmiyorum, yanlış görenler yanlışlar da var ama ben yanlış söylemiyorum. Bir sefer bir değişsin görelim ya. Kim gelirse gelsin. Yani bir Kılıçdaroğlu değil. Kim gelirse gelsin. Bunların bir an önce gitmesi lazım.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Biz HDP abi.
Demirtaş.
Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Abi biz partimizdir abi.
Peki Kılıçdaroğlu Erdoğan son ikiye kalsa ikisine de vermez misin?
Yok. İkisine de vermeyiz.
Vermez.
Ben vermem.
Sen?
Erdoğan.
Erdoğan'a verir misin?
Evet, Erdoğan'a veririm.
Ama birinci partin ne?
Erdoğan.
Erdoğan. Hep Erdoğan.
Erdoğan. Evet. Varsa yoksa Erdoğan.
Var mı dedi?
Yok varsa yoksa Erdoğan.
Varsa yoksa Erdoğan.
Evet.
Teşekkür ederim. Senin var mı?
Ölüme kadar Erdoğan.
Sen de Erdoğan diyorsun.
Erdoğancıyız biz.
Neden?
Öyle. Babamızdır her şey.
Sadece sen Demirtaş.
Abi Demirtaşlıdır. Biz ölüme kadar reisçiyiz. Biz HDP'ciyiz abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil.
Kim?
Yok ki.
Yok mu?
Yok.
İkisi kalsa son ikiye ne yapacaksın?
Tabii Recep Bey biraz daha yüksekte yani.
Verir misin ikisi kalırsa?
Veririz veririz.
Recep Bey'e verirsiniz.
Nereye?
Recep Bey'e verirsiniz.
Tabii tabii. Recep Bey'e oy atarız yani.
Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Var mı bir nedeni?
Var.
Nedir?
20 senedir şey yapıyor işte, yönetiyor. Fakat demokrasiyi hiç aldırdığı yok. Tek yani tek söz, başka hiç kimse söz söylemezsin istiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii.
Var mı bir nedeni?
Ha?
Nedeni var mı?
Nedenim var mı? Daha nasıl bir neden olabilir?
Niye?
Yani ülkenin halini görmüyor musunuz? Yeter sömürdükleri.
Çok iyi diyenler de var. İki katını alırım. Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu, günahımı bile vermem Erdoğan'a. Günahım kalmadı. Verecek günah yok.
Günahım da yok ya.
Günahım da yok verecek.
Niye abi?
Ya kardeşim benim işim tıkırında ama ben etrafımda bak bir tane gülen insan var mı gösterin. Ya insanlar gülmüyor ya. Bak şu evler olduğu zaman dutluktu. Ben o zamandan beri buradayım. Ama ayıp denen bir şey var ya. Elhamdülillah ben Müslümanım. Tayyip Erdoğan dünyada yokken ben Müslümandım. Onlar gelince mi Müslümanlık geldi? Hoşça kalın.
Sağ olun. Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Var mı bir nedeni?
Valla bir nedeni değişmesi lazım artık ya.
Değişmesi lazım. Yani Kılıçdaroğlu.
20 senedir yeterlidir artık, değil mi?
Ben de diyorum Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Ya neden ülkenin halini görüyoruz işte. Ülke ekonomi dipte. Ondan sonra her taraf talan. Yani haksızlıklar, zulüm, haksızlık. Bir şey kalmadı ki.
Bu yüzden.
Tabii ki canım bu yüzden. Yani görüyoruz yani biz o kadar cahil değiliz.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Var mı nedeni abi?
He?
Var mı bir nedeni?
Yok, nedeni yok. Adam doğru yapıyor işini.
Teşekkür ederim. Abicim Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Ya bu yeter yani, 20 sene oldu ya. Hiçbir şeyini görmüyoruz yani.
Bu yüzden.
Hayat pahalılığı, ekonomik, millet perişan vaziyette.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ablacığım Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet. Çok güzel çalışmalar yapıyor.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Var mı nedeni?
Var, her şeyden var.
Güzel çalışmalar yapıyor.
Evet, çok güzel çalışmalar var. Devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Hangi TV?
Biz YouTube, Facebook, magazin.
Ne?
Sağ olun. İyi günler. Teşekkürler. Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal.
Neden?
Nedeni ortada zaten. Yani görüyorsunuz depremde yaşanılanları. Sonra ekonomik krizi. O yüzden tabii ki.
Düzeltebilir mi Kılıçdaroğlu?
Nasıl?
Düzeltebilir mi Kılıçdaroğlu?
Yani inşallah. Bakalım.
Beklentiniz o yönde diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Sağ olun.
İyi günler.
Hanımefendinin vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.